Sevgili dinleyenler, gündem programıyla sizlerleyiz. Bugün önemli bir konuyu, gençliği konuşacağız. Şuhut Kadim Gençlik Derneği Başkanı sevgili Selçuk Çatalkaya ile beraberiz. Genç bir kardeşimiz bizimle beraber. Sevgili Selçuk, programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Faruk Bey.
Seninle güzel konuları konuşacağız, faaliyetlerinizden bahsedeceğiz. Konumuza geçmeden kısaca seni tanımak isterim.
Tabii 93 doğumluyum.
Hı hı.
Afyon Şuhut'ta ikamet ediyorum. Şuhut Belediyesi'nde görevliyim.
Evet. Ve Kadim Gençlik Derneği'nin de kurucususun.
Evet, kurucu başkanıyız. 7 kişiden biriyiz.
Hı hı. Kadim Gençlik Derneği basında şu konuyla öne çıktı ve dikkat çekti. Gençler sinemayla buluşuyor. Şuhutlu gençler dedik ve 500 genç sinemaya götürüldü.
Evet. Evet.
Nasıl karar verdiniz böyle bir projeyi yapmaya? Bununla başlayalım.
Böyle bir projeyi yapmaya nasıl karar verdik? Derneğimizi öncelikle biraz bahsetmek istiyorum derneğimizden.
Hı hı hı.
Gençlere yönelik projeler, etkinlikler yapmayı hedefliyoruz. Yeni kurulduk.
Evet. Şuhut'ta da ihtiyaç var galiba buna.
Şuhut'ta da ihtiyaç var. Alanında Şuhut'ta tek hem faaliyet yapan bir derneğiz. İlk defa yani daha önce Şuhut'ta bu tarzda bir faaliyet yapılmamış.
Hı hı.
Bu konuda da ilkiz. Bu projeye de malumunuz bölgemiz tarım, hayvancılık sektörüyle geçimini sağlıyor.
Hı hı. Ve Şuhut ilçemizde de sinema yok.
Yok maalesef.
Evet.
Birçok gencimiz yani sinemaya gitmeden sinema izliyor maalesef korsan bir şekilde.
Hı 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 hı.
Bu sinema sektöründe de bir emek sarf ediliyor. Biz de böyle bir düşünce hasıl oldu. Dedik ki yani hani hiç hayatında sinemaya gitmemiş 500 genci test edelim. Bu gençlere yönelik bir sinema etkinliği düzenleyelim.
Evet.
Bu gençleri sinema filmiyle buluşturalım. Biz ilçemizde de bir sinema salonuna gitme kültürü, sinema kültürü oluşsun, bir altyapı oluşsun istediğimiz için böyle proje gerçekleştirdik.
Hı hı. Oluşsun istiyorsunuz. Hı hı hı. Çok da güzel olmuş.
Yani
Genelde köylerden gelen gençler miydi?
genel itibariyle köylerden, muhtarlarımız aracılığıyla belirlediğimiz okullardan aldık.
Hı hı hı.
Sağ olsun Milli Eğitim Müdürümüz bu konuda bize yardımcı oldu.
Ne güzel.
Böyle bir etkinliği gerçekleştirdik. Gittiğimiz filmin ismi de birçok eleştiriyi ve övgüyü üzerine çeken Hazreti Muhammed Allah'ın Elçisi. Yani burada da dikkat ettiğimiz nokta bu kültürü oluşturacağız ama bizim değerlerimize sahip bir filme gitmeyi de tercih ettik bu noktada.
Hı hı. Tabii. Güzel de olmuş. Nasıl tepkiler aldınız gençlerden?
Gençlerden çok güzel tepkiler aldık. Daha önce birçok gencimiz derneğimizin ismini de bilmiyordu.
Hı hı.
Vesileyle derneğimizin ismini de öğrenmiş oldu.
Evet. Oldukça dikkat çekti bir anda.
Anket yaptık gençlerimize program sonrasında.
Hı hı.
Filmle alakalı olumlu dönüşler yaptılar.
Projeyle alakalı olumlu dönüşler yaptılar. Projenin devamını istedi birçok gencimiz. Şöyle bir ayrıntıyı özellikle belirtmek istiyoruz. Birçok gencimiz gerçekten ilk defa hayatında sinemayla buluştu.
Bu çok önemli.
Hani bu bizim için en önemlisi. Yani birçoğumuz çok rahat gidiyoruz, geliyoruz.
Hı hı hı.
Ama Şuhut'un 50 kilometre ötesinde, 30 kilometre, 40 kilometre öbür tarafında köylerimiz var. Bu tüm Afyon için geçerli. Yani buradan vatandaşın kalkıp Şuhut'a, oradan Afyon'a sinema izlemek için gelme imkanı yok maalesef.
Hı hı. Bu onlar için bir lüks ve bunu sağladığınız için de size teşekkür ederim. Çok önemli.
Biz teşekkür ederiz.
Dernek gençlere dair güzel projeler yapacak mutlaka. Kuruluş ve yola çıkış amacınız da budur.
Evet.
Önümüzdeki süreç için planlarınız neler?
Önümüzdeki süreçte yani derneğimiz, yani biz toplum olarak gençlerimize önem vermemiz gerektiğini düşünüyoruz dernek olarak.
Hı hı. Evet.
Gençlerimizin milli, manevi, ahlaki, kültürel yönlerini geliştirmek istiyoruz. Eğitimlerini katkı sunmak istiyoruz, eğitimlerine. Yani bu noktada yapılabilmesi mümkün olan, bizim de imkanlarımızın el verdiği projeleri hayata geçirmek istiyoruz. Bunlar işte gezi olur, eğitim, konferans, kişisel gelişim eğitimleri, seminerler, okullarda işte bağımlılıklarla alakalı konferanslar, seminerler.
Hı hı.
Bu tarzda projeler yapmayı hedefliyoruz. Yani şu anda önümüzdeki ilk düşüncemiz eğer hayata geçirebilme şansını elde edersek gençlere yönelik bir konferans, yani gençlerin kişisel gelişimine katkı sağlayacak bir konferans düşünüyoruz.
Hı hı.
İnşallah bununla alakalı da şimdiden çalışmalarımızı başlattık.
Çok da güzel olur bu.
Yani bunlardaki şeyimiz mesela biz 500 genci sinemaya götürürken orada küçük bir ayrıntıydı. Aslında küçük değil, bayağı büyük bir ayrıntıyla dile getirelim.
Hı hı. Tabii.
Yani Afyon'da belki tek olduğumuzu düşünüyorum. Diğer bu tür sivil toplum kuruluşları veyahut da özel sektör nasıl bir başvurdum başvurmadım bilemiyorum.
Hı hı.
Biz bu projeyi Genç Des, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Genç Des projesi kapsamında %70'lik bir destekle tabii yani proje maliyetimizin %70'ini aldık.
Destek. Evet. Hı hı.
Yani çok belki çok büyük aman aman bir rakam değil de yani bu da burada da bizim devletimizin katkısı söz konusu.
Evet.
Bunu da belirtmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Şuhut Belediye Başkanımız da bu konulara son derece zaten destek olduğunu biliyoruz.
Tabii özellikle yani başkanımıza gerçekten derneğimizin kuruluş aşamasında belediye başkanımız Recep Bozkurt'a, yani biraz siyasi olabilir ama AK Parti ilçe başkanımıza gerçekten teşekkür ediyoruz.
Hı hı hı.
Bize yol gösterdiler, yolumuzu açtılar. Her türlü çalışmamızda bize destek oluyorlar her iki başkanımız da.
Evet.
Ben buradan sizler aracılığıyla bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Tabii ki. Gençlik için kim bir tuğla koyarsa bunun için elbette teşekkür edilmeli.
Evet.
Emeklerine sağlık diyelim onların da. Şuhut ilçesi Afyon'a en yakın ilçelerden bir tanesi ve çok sık araç gelip gidiyor.
Evet. Evet.
Ama Şuhut'ta da belli sosyal imkanların olması sizlerin sanırım arzusu.
Tabii.
Şuhutlu gençlerin sorunları neler?
Şuhutlu gençlerin, yani bu Şuhut mesela şuradan girmek gerekirse, yani Şuhut'un Afyon'a yakın olması özellikle gençlerimiz açısından ve yani biraz da yani bu bir avantaj olduğu kadar bir de dezavantaj için aslında, yani Şuhut'umuz için dezavantaj.
Hı hı hı. Genelde hep Afyon'da zaman geçiriyor çoğu. Bir dezavantaj anlamı. Hı hı.
Gençlerimiz için yani aslında daha geniş sosyal aktivite sağlayabilecekleri alanlar var. Yani Şuhut'ta da mesela gençlerimiz, bizim ilçemiz spora biraz meraklı.
Hı hı hı.
Bir kulübümüz var.
Hisarspor.
Yani Hisarspor.
Evet.
Gençlerimiz de bu noktada hani bayağı spora yatkın halı saha maçları vesaire. Tabi bu alanda da bir düşüncemiz var yani. Halı saha turnuvası düzenlemeyi hedefliyoruz.
Hı.
Belediye, kaymakamlık.
Güzel mi? Bu da bir kaynaşma sağlar.
Yani bununla alakalı mesela Şuhut'ta çok sosyal alanımız yok. Sportif faaliyetler. Sağ olsun belediye başkanımız son günlerde o da gençlerimizin talebiyle bir halı saha kazandırdı ilçemize.
Hı hı hı.
Bir tanesi yetmiyordu. İkinciyi kazandırdı. Ama daha fazla gençlere yönelik işte kültürel, sanatsal, manevi, yani bizim en önemli, yani zannediyorum belediye başkanımızın da bu konuda bir projesi var.
Hı hı hı. Belki bir sinema salonu niye açılmaz? Hı hı.
İnşallah hayata geçer diye ümit ediyoruz.
Evet.
Öyle bir proje de var aslında.
Hı hı.
Ama tabii ne zaman, nasıl olur tam olarak bilemiyorum.
Çünkü Şuhut'u sadece ilçe merkezinden ibaret düşünmemek lazım.
Tabii.
Etrafındaki köyler içinde.
Tabii. 37 bin toplam nüfusumuz var.
Tabii.
36 tane köyümüz var, beldemiz var.
Hı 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 hı.
Yani merkezdeki gençlerimiz yani araç sıklığı sizin de belirttiğiniz üzere biraz yoğun olması hasebiyle Afyon'a daha rahat gelebiliyor.
Evet. Hı hı hı.
Ama köyde duran bir gencimiz hani şurada geldiği zaman Afyon'a gidecek.
Evet.
Afyon'a gelse köyüne geri dönmesi sıkıntı.
Hı hı.
Yani biraz daha Şuhut'un bu noktada özel sektör, kamu işbirliğiyle bir şeyler yapılması icap ediyor.
İşbirliğiyle bir şeyler yapılmalı. Evet. Örneğin bir sinema salonu, bir tiyatro gösterilerinin daha sık olması hem sanatsal hem de sporla ilgili aktivitelerin.
Tabii, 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 tabii. Tabii. Yani olması gerekiyor. Yani tabii bunları yaparken bizim en önem verdiğimiz konu milli ve manevi duygularımız.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani bunları yok saymadan, bunları göz önünde bulunduraraktan hareket etmemiz icap ediyor diye düşünüyorum.
Tabii ki. Evet. Bundan sonrası için eminiz ki Kadim Gençlik Derneği'ni daha sık duyacağız.
İnşallah.
Emeklerinize sağlık diyelim. Son olarak bizi dinleyenlere neler söylersin?
Derneğimizle alakalı müsaade ederseniz hani neden gençlere yönelik, yani kim kurdu bu derneği sorularını cevaplamak istiyorum.
Hı hı. Evet. Tabii ki.
Derneğimiz 7 tane gerçekten gençlerle alakalı iyi düşünceye sahip arkadaşlarımızla beraber kurduk.
Hı hı.
7 kişiyle kurduk. Şu anda üye çalışmalarımız devam ediyor. Biz burada rahmetli Erbakan hocamızın bir sözü var.
Hı hı.
Bir milletin asıl gücü topu, tankı, tüfeği değil, imanlı ve inançlı gençliğidir.
Hı hı.
Bu sözden hareketle hemen de kuruluşumuz için bir diğer dikkat çekici noktası 15 Temmuz sürecine denk geliyor.
Hı.
Yani hemen 1-2 günlük derneklik nasip oldu. O şeyde de vazifemizi en iyi şekilde yaptık yani o süreçte de.
Evet, demokrasiye sahip çıkma anlamında.
Evet. Yani milletine, vatanına bağlı bir gençlik yetişmesini istiyoruz. Yani bu konuda yani ben devletimizin de bir çaba harcadığına inanıyorum.
Hı hı.
Yürekten inanıyorum. Biz de karınca kararınca bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Az önce belirttiğim yani Şuhut'ta gençlere yönelik hiçbir dernek yok şu ana kadar kurulmuş.
Hı hı hı. Siz de ilki yaptınız bu anlamda.
Yani ilçemizde yaklaşık 120 tane dernek var. Birçoğu cami yaptırma derneği, yardımlaşma derneği.
Hı hı hı.
Bunlardan bir iki tanesi aktif faaliyet noktasında.
Evet.
Biz bu
Bir anlamda siz Şuhut'un sivil toplum eksiğini de aslında kapatmaya adaysınız.
aslında kapatmaya çalışıyoruz. Yani nasıl olursa kapatacağız.
Hı hı.
Yani bu tarzda yani Afyon Karahisarlı hemşehrilerimizin, Şuhut hemşehrilerimizin, gençlerimizin derneğimiz faaliyetlerini takip etmesini istiyoruz sizlerin aracılığıyla.
Hı hı. Bir Facebook'ta sayfanız var.
Var.
Evet.
Kadim Gençlik Derneği sayfamız var.
Hı hı.
Web sitemiz var. Kadimgenç.org.tr diye.
Hı hı.
Buralardan bizleri takip edebilirler. Derneğimize görev alabilirler. Kesinlikle biz kimsenin siyasi görüşüne, etnik kimliğine bakmıyoruz.
Hı hı hı.
Sadece bize
Mühim olan gençlik için bir şeyler yapabilmek.
yani gönüllülük esasıyla gençler için mücadele edecek arkadaşlara ihtiyacımız var aslında.
Hı hı hı. Evet. Bu anlamlı çalışmaların dolayısıyla senin şahsında tüm emeği geçenleri kutlayalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Bizlere bu fırsatı sunan Gün FM ailesine, sizlere çok teşekkür ederiz. Gerçekten hani bu bile sizlerin aracılığıyla bizim ulaşmamız büyük bir nimet bize göre.
Hı hı.
Afyon şartlarında, Türkiye şartlarında. Tüm dinleyenlerimize ben de dinledikleri için teşekkür ederim.
Evet. Sevgili dinleyenler, Kadim Gençlik Derneği Başkanı Selçuk Çatalkaya ile çalışmalarını ve Şuhut'u konuştuk. Gündem programını bugün de noktalıyoruz. Bir başka yayında yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.